Bu bütçe çağın gerektirdiği bir eğitimi alabilmeleri için her yıl sıralarında tüm kitapları ücretsiz şekilde hazır edilen öğrencilerimizin bütçesidir. Bu bütçe gençlerimizin spor ile iç içe olmaları için yapılacak olan spor tesislerinin bütçesidir. Bu bütçe ülkemizin dünya turizmindeki payını yükseltecek, bizi 60 milyon turist ve 56 milyar dolar turizm geliri hedefine ulaştıracak olan bütçedir. Bu bütçe Mersin'deki alçak terör saldırısında şehit olan Niğdeli hemşerimiz Sedat Gezer'in 9 yaşındaki oğlu Ahmet Yağız'ın gözyaşının intikamını alacak olan bütçedir. Bu bütçe son teröristi sarı torbaya koyana kadar devam edecek olan terörle mücadelemizin bütçesidir. Bu bütçe Niğde'mizdeki 131 köyümüzün, 23 beldemizin, Altunhisar, Bor, Çamardı, Çiftlik ve Ulukışla ilçelerimizin, yani tüm Niğde'mizin gelişmeye ve kalkınmaya devam edeceği bütçedir. Bu bütçe Niğde'mize yeni fabrikalar açacağımız organize sanayi bölgelerimizin bütçesidir. Bu bütçe 15 Temmuz'da tiyatro diyenlerin, tankların arasından kaçanların, Gazi Meclisimize Gazi Meclis diyemeyenlerin bütçesi değildir. Bu bütçe PKK'ya hain terör örgütü diyemeyenlerin de bütçesi değildir. Son olarak bu bütçe Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Doktor Devlet Bahçeli liderliğindeki Cumhur İttifakı kadrolarının ülkemizi inşa ve ihya etmeye devam edeceği Türkiye yüzyılının başlangıç bütçesidir diyor. Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi, Niğdeli hemşerilerimizi saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.